Hoş geldiniz. Bugün sizlerle at olup bir size film yapacağız arkadaşlar. Yanımda Spirit var, tanıyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar, ondan sonra da ben varım. Yapamadım. Evet arkadaşlar, filmimize başlayalım. Ne oldu? Spirit ne oldu?
Susadım ben.
Suyun orada ya.
Ha, varmış varmış arkadaşım.
Ben de içeyim bari.
Yiyeyim de biraz.
Ay.
Yiyeyim de biraz.
<coughs> Ay hapşurdum.
Biraz.
Ya gel Spirit ya, biz buradan çıkabiliriz. Tekme atarak buradan çıkabiliriz.
Of.
Heh, kırıldı kapı. Seninkini de açayım, bekle. Ben açarım.
Da.
Çık. Gel. Ben şuradan bedavaya alayım biraz euroyu.
Hı?
Oraya insanlar girebilir.
Wow.
Benim yıkanma saatim.
Wow.
Benim yıkanma saatim.
Benim de.
Ya yıkanıyorum.
Lütfen.
Hayır. Yıkanmayı sevmiyorum. Hadi artık yıka. Aa, yıkıyorum. Sen nereye kaçıyorsun?
Beni de yıkayın.
Sana da var geldi.
Beni de.
Sana da yıkıyor.
Beni de.
Çıkmak istiyorum. Heh, dur ya, seninkini de çözeyim ben. Aa, ben de bağlandım. İmdat.
Bye bye
Hadi gel. Uf. Ama ben ondan daha iyiyim. Oh. Hadi gel. Ben zıplamaya gideceğim.
Ne yapmaya?
Zıplamaya. Arkadaşlar hepsinden zıplayacağım. Arkadaşım hepsinden zıplayacağım dedim. Ve ayağım hiç değmeyecekti. Ya bunu atlayamayan var mıydı? Benim daha demin atladığımda. Bu üçlüler biraz zor dedim ama ayağım değmedi. Arkadaşım ne yapıyorsun?
Da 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 zıplıyorum.
Gel sıra bunda.
Zıplıyorum.
Bir dakika.
Zıplıyorum. Zıplıyorum. Zıplıyorum.
Bir dakika dur, onun hepsini ben izleyeceğim. Hadi gel birlikte geçeceğiz hepsini. Hadi gel aynı anda. Haydi.
Ben sona kadar gelmişim.
Sonra atlayamazsın.
Atlarım.
Benim kafam geçiyor ama vücudum değmiyor. Geçmiyor. Ne değmiyorsun? Kolyemi kopartacağım yanlışlıkla. Oh kafam değdi. Bir dakika şunu böyle geçebiliriz. Ya. Kafan girse yeterli böyle benim gibi ama daha çok değişik. Benim tam buramı kadar değiyor. Haydi.
Atladım.
Bak ben atladım. Al ben de atladım. Ne güzel. <laughs> Yarışacağım ben. Seni yeneceğim. Dur ben bir şey yapacağım. Bu kim ya? Arkadaşım bak.
Bu beni sahiplenecek.
Merhaba arkadaş.
Ben şu eve gireceğim. Bir insanın evine girmeyi çok seviyorum.
Vay canına. Çok güzel bir attı. Benim sahibim olmasa kimse.
Olursa daha iyi ama.
Koş.
Arkadaşım, ben çok komik bir yerdeyim.
Ben hiç komik bir yerde değilim.
Ben çok komik.
Ben buradan çıkıyorum artık. Sinirlenmeye başladım.
Yanıma gel de göreyim.
Koşa koşa geliyorum ben.
İnsan evine girmez mi be? Aa, kaldım. Çıkamıyor. Ha, çıkılıyormuş.
Sen nereye gittin be?
Dur, o eve değil. Sen öyle bir atın mı var ha? Bak benim de böyle bir atım var. O yukarıya mı çıkıyor? Al ben de çıkarım. Oo, insanı sıkıştırdık. Ay, çok güzel bir uykuya yatacağım.
Ben burada sıkıştı kaldım.
Ya yanıma gelseydin, çok rahat bu masa, yumuşacık.
Gidiyorum ben. Oyuncak. Çok sevdim. Çok eğlenceli bir oyuncak. Ha? Sinirlendirme beni oyuncak.
Bu benden daha küçükmüş. Bir şey diyeceğim. Sen benden küçük müsün?
Evet.
Oo. Dediğim olmazsa.
Gel. Gel dedim. Yavaş git. Ay ya, bu çocuklarla uğraşmak çok zor. Gel.
Ben gidiyorum. Spirit'i bırak. Gidiyorum artık.
Ya bu da bir gelmez şimdi. Gidemezsin bir yere. Gel dedim sana. Gel. Gel. Ablana böyle yapılır mı?
Ha ha ha.
Hemen ahıra gidiyoruz. Gir ahıra. Sen bittin şeker. Kaçmak yok.
Şeker mi? Benim adım Şeker değil.
Olsun, yine de şeker koydum.
Ben Spirit Up.
Olsun, adını şeker koydum. Senin takmadığın şeker. Ne yaptın ya? Hemen eve. Suyunu iç ve eve git. Ay. Çocuklarla uğraşmak çok zor ya.
İnga. İnga.
Ah, yemeğimi de yedim. Spirit! Neredesin? Kaçmış. Nasıl kapanacak bu kapı? Heh. Tekme çok iyi.
Suda yüzüyorum artık. Ben de biraz daha.
Ben onu bulacağım. Su dediğini duydum. Bir su var. Ormanlara gitmiş olmalı. Oradan çıkış yok.
Evet, bir Mağara buldum. Bir tane de kuş.
Nerede bu?
Ben mağaradan çıkmalıyım. Yoksa beni hemen bulacak. Ben burada kurtulurum.
Nerede bu?
Aa, evet, burada bir yer buldum.
Kızmaya başlıyorum.
Ne? Ben burada duramam. Ben burada duramam.
Nerede bu haylaz? Nerede ya? Yok 2 saatte. Kızacağım ya.
Aa, gördüm onu, gördüm. Buradan gidersem beni görmeyecek biliyorum.
Şuradan biraz yiyeyim. Ay içeyim. Ne yemez? Ben su.
<laughs>
Ağlama sesi bu. Nerede bu ya? Ben o haylaza bir kızacağım. Bu ne? Onun sesiydi. Nerede sen? Buldum ben o haylazı. Ağaçlardan geliyor sesler. Kuyruğunu gördüm. Gel bakayım buraya.
Neden geldin?
Kaçmışsın evden.
Bana kötü bir yerden beni yapıyor ya.
Bir kere mağara sesini duydum. Mağara nerede söyle bakayım. Söyle, bir gün eve getirmem seni.
Ben hiçbir yerde
Bir gün, tüm gün evde kalacaksın. Söyle.
bilmiyorum.
Bu yarışı kazanırsam söyleyeceksin.
Hı. Görebilsem. Yok ki orada bir şey. Of. Sen ne yapıyorsun? Hileci Spirit. Hileci Spirit. Hileci Spirit. Oo. Geçemeyeceğim onu ya. Üçüncü çizgiden ayrılamazsın. Sen üçüncüdesin.
Heh, beni geçemez ki, çok arkamdasın.
Önüne geçtim. Herhalde beni göremiyor. Ne kadar hızlıyım. Kesin bir an arkamdan çıkacak. Birinci oldum. Haydi. Kazandım. Mağaranın yerini göster.
Göstermeyeceğim. Dedim işte.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Gösterirsen 2 gün eve gitmeyeceğim.
Ya göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Tamam, 30 gün evde kalacaksın.
Bana ne, bana ne.
Gel eve.
Bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne.
Cezamı buraya yazacağım. Şuraya yazayım. Buraya açıp kaçmış. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz like, abone, bildirim açmayı unutmuyorsunuz.
Yorum.
Açmayanlara Spirit'e yaptığım gibi 30 gün evde kalma cezası.
Hayır, ben onları yiyeceğim, pişireceğim, pişireceğim.
Diye yiyeceğim.
Arkadaşlar, siz de at olursanız evden kaçmanın yolu böyle arkadaşlarınıza ya da kapıya tekme atabilirsiniz. Ya da böyle kaçabilirsiniz. Ben bunu bir yakalayayım da. Haydi.